Kızım, hava buz kırası. Donacaksın, içeri gel. Hem bak sıcak çay demledim. Tamam, nasıl istersen.
Hamiyet anne, hoş geldiniz.
Pek de hoş gelmediğimi biliyorsun değil mi Havva? Bugün ne oldu biliyor musun? Bu yaşıma geldim, oğlum ilk kez bana yüksek sesle konuştu. Eni konu azar işittim yani. Peki neden? İkinizin mutluluğunu sağlamaya çalıştığım için.
Anne ben gerçekten...
Biz ne konuştuk seninle Havva? Hı? Senin derdin neydi? Yusuf'la başkalarının senin hakkında kötü düşüncelerini önlemek değil miydi? Peki biz bunun için plan program yapmadık mı? Ee, sonuç? Ben mağdur oldum. Yani bugünden itibaren Yusuf'un gözünde ne söylediysen etrafa, gelinini sevmeyen kötü bir kaynanayım artık. Hiç hoş şeyler yapmadın Havva. Hiç hoş şeyler yapmadın.
Anne, ben Yusuf'u görmedim dünden beri, konuşmadım bile. Gerçekten ama ilk bulduğum fırsatta konuşacağım. Sizin kabahatiniz olmadığını da söyleyeceğim tabii ki.
Ben Yusuf'la konuştun demedim ki. Ama Yılmaz Bey'e gittiğin kesin. Kızım, ben seni çok aklı başında, yerini yurdunu bilir bir kız sanıyordum. Ama yanılmışım. Yani hiç anlayamıyorum. İnsanın evleneceği adamın babasıyla bu tür konuşmaları yapmak inanılmaz saçma bir şey.
Hamiyet Hanım inanın ben Yılmaz Bey'le...
Konuşma. Konuşma Havva. Ben bir tek şey söylemeye geldim buraya. Seninle çok iyi anlaşacağımızı, çok iyi arkadaş olacağımızı sanıyordum. Ama yanılmışım. Çok yazık.
Hamiyet Hanım.
Ne oldu oğlum?
Ee, Havva Hanım geliyordu, o yüzden durdum.
Ben sana dur dedim mi? Hadi yürü, konağa gidiyoruz.
Salaksın Havva. Salaksın.
Hayrola kızım? Hamiyet Hanım mıydı o gelen? Bir durum mu var?
Bir şey yok baba, işine bak sen.
Hayır. Kadın buraya kadar geldiğine göre.
Baba.
Tamam, tamam. Bir şey demedik.
Havva yemeğe gelmiyor mu?
Yok. Konağa gidecekmiş. Kaynanasıyla araları açık ya, barışacaklar zar.
Küs değildi ki. Araya biri girmeseydi eğer, kızın canı böyle sıkılmazdı.
Ben Yusuf'un yüzüne yüzükleri atmasaydım, o senin salak kızın sözleşmeye imzayı basacaktı bile. Biz de bu kuru ekmeğe talim edecektik. Ben sizin için uğraşıyorum, duacım olacağınıza takazanızı işitiyorum. Yiğit nerede? Geceden beri ortada yok. Onunla sözleşmiştik. Ee, dükkana bakmaya gidecektik.
Bilmiyorum, gelmedi.
Ha, o da Mecnun oldu. Kendini dağlara vurdu. Salak. Sanki koca kaymakam dururken ona kız verecekler. Ha!
Havva. Kızım hele bir dur. Toprak'la konuştun mu bu ara?
Sana ne Sabriye teyze?
Ona önemli bir şey söyleyecektim. Ben de konağa gittim, yanıma gelmedi. İlle arasın diye not bıraktım. Çok önemli dedim ama aramadı da.
Siz ne yüzsüz insanlarsınız. Oğlun kardeşimin canına kastetti. Sen hala aramadı diye şikayet ediyorsun. Niye arasın Toprak seni?
Kızım şikayet ettiğim falan yok. Ama halim öyle fena ki bildiğin gibi değil.
Bilmek istemiyorum. Başka insanlar olsaydık burada barınamazdınız bile. Sesimizi çıkarmıyoruz, insanlık ediyoruz diye hala tepemize çıkmaya çalışıyorsunuz. Bizden de kardeşimden de uzak durun. Kız kendini yeni toparladı zaten, huzurumuzu bozmayın.
Havva, ne söylesen haklısın kızım. Söyleyecek sözüm yok ama öyle çaresizim ki. Allah öyle bir ceza verdi ki Sıtkı'ma. Kan tüküre tüküre çekiyor cezasını. Ciğerleri lime lime olmuş. Ağzına geliyor. Diyorum ki bir Toprak'la konuşabilsem. Hani olanları bir anlatsam. Eğer o şikayetini geri alırsa cezası inermiş oğlumun. Mapus köşelerinde can vermeden çıksa da diyorum şurada kendi evimde ellerimle baksam. Belki iyileşir ha.
Bu da yeni numaranız mı? Oğlunla el ele verip kardeşimin vicdanıyla mı oynayacaksın şimdi de? Sabriye teyze düşün yakamızdan, konuşturup günah sokma beni. Eğer oğlun da hastaysa bugüne kadar yaptıklarının ceremesini çekiyordur. Allah'ın adaleti çok büyük.